Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber M2 elektrikli motoru inceleyeceğiz. Bu motorun gücü olsun, aküsü olsun, lityum batarya tamamıyla yerinden çıkartılabilir ve evde şarj edilebilir şekilde tasarlanmış. Gayet güzel. Motorun zaten duruşunu görüyorsunuz. Motorun duruşu güzel. Ya peki bu motorun gidişi nasıl? Bunun da bakacağız. Sürüş testi de yapacağız ve gayet güzel bir şekilde videoyu sonlandıracağız. Arkadaşlar motor ben oturduğumda böyle duruyor. Ekstra arkaya oturabilmeniz için de arkada oturan kişiye ait şurada arkçı ayağı bulunuyor. Yani buna böyle oturamayacağınız için bu şekilde duruyorsunuz. Tamamıyla bu şekilde yani. Böyle durduğunuz zaman zaten arkçınız için gerekli mesafe ve gerekli yer kalıyor. Bunlara bakacağız. Gidişini çok net bir şekilde incelemeye çalışacağız. Ekstra olarak üzerinde neler var, neler takılı, bunu aldık, fren sistemi nasıl, fren sistemi iyi mi değil mi, bunların hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. O yüzden videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Gelin yavaştan videoya geçelim. Motorumuzun özelliklerini bir görelim. Evet arkadaşlar, şimdi çok kısa bir şekilde önce motorumuzun genel bilgilerinden bahsedelim. Üzerinde neler var onlara bakalım. Ondan sonra da test sürüşüne geçelim. Arkadaş motorumuz tamamıyla 3000 watt güce sahip. 60 volt 3000 watt güce sahip. Çelik şaseyle donatılmış, maksimum 45 km hıza sahip fabrika verilerine göre. Bunları birazdan test edeceğiz, bakacağız. Sürüş mesafesi ise 70 km diyor. Tabii bu sizin kullanımınıza bağlı olarak düşebilir, artabilir. Bu tamamıyla size bağlı. 4 ila 6 saat arasında tam full şarj yapabiliyor. Yani bu da demek oluyor ki full şarjla ortalama 70 kilometre gidebiliyorsunuz diyor fabrika verilerine göre. Tabii ki de biz bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Arkadaşlar jant göbeklerimiz tamamıyla alüminyum, 12 inç janta sahip. Hidrolik disk fren sistemi var. Önde de arkada da aynı şekilde hidrolik disk fren sistemi ile kaplatılmış. Net ağırlığı 88 kilogram. Maksimumda 250 kilograma kadar taşıma ağırlığı mevcut. Motorun zaten duruşu, yapısı gayet güzel ve net duruyor. Hani biraz da böyle ön taraf daha böyle chopper tarzı verilmiş. Oturuşu olsun, koltuğu olsun gayet rahat. Şimdi motorumuzun şu şekilde bir baktığımız zaman arkadaşlar, şurada ufak bir göstergemiz mevcut. Şurada bir adet yanında verilen telefon tutacağı. Bu bizim tamamıyla hediyemiz olan, burada ayarlanabilir. Buradan açıp buradan da aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Dörtlümüz bulunuyor. Uzun kısa sinyallerimiz burada. Kornamız var. Burada vites, yani motorun vites gücünü ayarlıyorsunuz. Burada da tabii ki de kontağı açıyorsunuz. Şimdi kontağın açılışına bir bakalım. Motorumuza bindikten sonra şöyle yapıyorum.
Kontağımızı açtık. Açtığımız zaman ekran bizi karşılıyor. Biz bir de bu denemeyi arkadaşlar yarım şarjla yapacağız. Full şarj edemedim. Dediğim gibi buradan da motor vitesini ayarlıyorsunuz. Ekranda da gördüğünüz gibi 1, 2, 3 olarak kademeli bir şekilde dönüyor. Onun dışında geldiğimiz zaman kontağı kapatıyoruz. Sağda ve solda 2 adet hidrolik kutumuz bulunuyor. Onun dışında aynalarımız da gayet güzel dizayn edilmiş. Motorumuzun arkasına doğru baktığımızda da arkada da çok güzel bir RKS detayı mevcut. Arkadaşlar arkada da 2 adet çift amortisörümüz bulunuyor. Amortisör yapısı gayet iyi. En azından altını vurma gibi bir olasılığını düşürüyor. Geniş bir çamurluk yapılmış. Arka sinyallerimiz mevcut. Stop ışığımız da burada bulunuyor. Arkada da ekstra bir tane koltuğun orada reflektör var. Peki koltuğumuz gayet rahat. Hani öyle sert bir malzeme değil. Artçının yaslandığı yer de gayet rahat ve güzel. Arkadaşlar koltuğumuzu buradan açıyoruz. Şöyle yukarı doğru kaldırdığımızda burada tamamıyla güzel bir akümüz var. Bu akümüz buradan çıkartılıp evde de şarj edilebiliyor. Buradan da istediğiniz gibi söküp çıkartabiliyorsunuz zaten. Onun dışında koltuğun altında herhangi bir yeri mevcut değil. Burayı kapattık, zaten otomatik kilitleniyor. Duruşu, yapısı gayet güzel ve şık. Özellikle farı ve aydınlatmaları benim hoşuma gitti sinyallerle beraber. Şimdi hiç uzatmadan arkadaşlar motorumuzun sürüşüne bir bakalım. Bu makine nasıl gidiyor? Bunu hep beraber inceleyeceğiz. Evet. Bunu da böyle yaptık. Daha rahat görebilirsiniz diye ayaklarımızı kaldırdık. Kontağımızı açtık. Şimdi arkadaşlar tamamıyla dediğim gibi şu an bunu yarım şarja çekiyorum. Hani ekstra öyle bir full şarj mevzusu yok. Bunu tamamıyla yarım şarjda bakacağız. Dörtlerimizi yaktık. Bunların hepsini zaten birazdan detaylı olarak göstereceğim. Kornamız da hemen altımızda bulunuyor. Frene bir kere bıraktık. Burada zaten ready yazdı. Yani gidebilirsiniz dedi. Şimdi buradan böylemesine bir gidiş sağlayacağız. Şu an vites 2'de duruyor. Vites 2'de durmasına rağmen hani biraz torklu, daha yarım gaz veriyorum. Full'e geçtiğim zaman tamamıyla çok rahat bir şekilde hızlanıyor. Evet, görüyorsunuz. En azından dönüş mesafesini de göreceğiz. Dönüş mesafesi iyi. Yani en ufak bir gaz tepkimesinde çok rahat bir şekilde gidiyor. Herhangi ekstra bir farklılığı yok. Şimdi vitesimiz bir de şöyle bir aldık. Buradan hızlanmasını göreceğiz. Bakın seri kalkıyor. 2, 3, Ve evet. Çok fazla hızlanamadım. Çünkü alanım kısıtlı. Hani bunu zaten sistemimi kaldırdıktan sonra giderken yine yolda videosunu atacağım. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi genel anlamda bu ışıklandırmasına bakalım hemen. Dörtlülerimiz de zaten yanık. Şuradan uzun kısayı da zaten yakabiliyoruz. Hemen iniyoruz arkadaşlar. Ön tarafa geldiğimizde şu şekilde kayar ledli çok güzel bir aydınlatmamız mevcut. Zaten göbeğimiz tamamıyla burada. Şu üsttekiler uzun farı aydınlatır. Şuradan da bakalım arkadaşlar. Uzun yaktığımızda da üstte hemen geçiş yapıyor ve uzunu yakıyor. Arka taraftan bakalım arkadaşlar aydınlatma sistemimize. Arka taraftan da aynı şekilde kayar ledli ve çok güzel bir duruş sağlıyor. Alt tarafta da zaten plakamız var. Arkadaşlar motorumuz bu. Bunu da her kullanıcı kullanabilir. O yüzden şimdi gelin bir de yoldaki sürüşüne bakalım. Trafikte nasıl gidiyor bir de buna bakalım. İnsanı yormuyor. Bunu da öğrenmiş oluyoruz. Şimdi yavaştan gidiyoruz. Dörtlü izleniyor ufak ufak. Kenardan kenardan gidiyoruz. Yani kalkışı, hızlanması güzel. Herhangi bir problem veya bir sıkıntı teşkil etmiyor. Gördüğünüz gibi arabalarla aynı anda kalktım zaten. Gayet rahat gidiyor. Hani öyle herhangi bir aksaklık falan yaşatmıyor. Şu an vites 3'te bu arada. Vites 3'te rahat bir şekilde gidiyor. Yani sarssa bile herhangi siz bunu hissetmiyorsunuz. Şuradan gelelim. Dönüş manevrası aslında çoğu kişi için önemli. Benim de hoşuma gitti. Dönüş manevrası rahat ve güzel. Hani herhangi bir aksilik çıkartacak bir motor değil dönüş konusunda. Evet. Kalktık. Virajımıza döndük. Ve gidiyoruz. Ha, bu arada arkadaşlar gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Nereye gittiğimizi merak edenler illaki olur. Tabii ki de Cam Park'ın hemen karşısında bulunan Yaman Evler Özay Motor'dayız. Buraya gelmiş bulunduk.
Bu makineyi burada bulabilirsiniz. Gayet güzel ve hoş. Selamünaleyküm. Kolay gelsin Berk Bey. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
M2 motorumuzun test sürüşünü yaptık.
Evet, rica ederim.
Teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.